Evrenin bir ucundan diğerine gitmek milyonlarca yıl sürebilir. Ama solucan delikleri bu mesafeyi bir anda aşabileceğimizi söylüyor. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Solucan deliklerinin mantığı şöyle. Evreni bir kağıt gibi düşün. İki nokta arasındaki mesafe o kağıdın yüzeyinde çok uzun olabilir. Ama kağıdı büküp deldiğinizde iki nokta arasındaki mesafe sıfırlanır. İşte solucan delikleri uzay zamanı tam olarak böyle bükerek çalışır. Einstein ve Nathan Rosen uzay zamanın dokusunun bükülebileceğini ve bir köprü oluşturulabileceğini teorize etti. Bu köprüye Einstein-Rosen köprüsü yani solucan deliği deniyor. Ancak bunun gerçekleşmesi için inanılmaz miktarda enerji ve kütle gerekiyor. Solucan deliklerini stabil tutmak için negatif enerji gerekiyor. Negatif enerji nedir? Normalde evrende her şey pozitif enerjiye dayanır. Ama kuantum fiziğinde boş uzayda bile negatif enerji ortaya çıkabilir. Bu, solucan deliklerini mümkün kılabilecek en büyük anahtarlardan biri olabilir. Peki bir gün bu kısa yolları kullanarak başka galaksilere gidebilir miyiz? Teorik olarak mümkün ama şu anki teknolojiyle bunu yaratmak ya da stabilize etmek imkansız görünüyor. Yine de bilim ilerledikçe bu soruların yanıtları da şekilleniyor. Solucan delikleri sadece bir teori olabilir ama aynı zamanda evrenin en büyük sırlarından birini de barındırıyor olabilir.
Sanat ve Teknoloji Atölyesi YouTube kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.